Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle beraber ne diyecektim? Kupa kasma rehberi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda yine köy binası 9'la beraber Titan'a efsaneye doğru kasmaya çalışacağız ve sizlere taktikler vesaire vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi önceki videoda 940 kupa civarında başlamıştık. Şu an 1822 kupa oldum. Bu videoda kristali zorlayacağız ancak kristal olamayabiliriz. Çünkü videoyu çok uzatmak istemiyorum. Saat bayağı geç oldu. Bayağı bir kupa kastım videoya girmek için. Ancak bu kadar oldu. Ben de daha fazla geç olmadan videoya girmek istedim. Bu arada bağışı alamadım. Atmadılar. Şu klandan çıkıyorum hemen. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için bu videoya bir 40 like gelirse çok sevinirim. 40 like geldiğinde bu serinin devamını çekeceğim zaten. Eğer 40 like gelmese bile zaten çekeceğim de yine de daha hızlı gelmesi için 40 like atabilirsiniz, onu sizlere söyleyeyim. Hala da kanala abone olmayanlar varsa, kanalımıza yeni gelenler varsa hoş geldiniz. Kanala bir abone olursanız günlük Clash of Clans videolarını kaçırmamış olursunuz. Sizlere bunu da söylemiş olayım. Şimdi güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Dostlar burada 21 kupalık köy binası 9 max bir köy buldum. Hemen buna saldırmak istiyorum. Şimdi depremleri ben şuradan atacağım. Gayet iyi bir nokta olduğunu düşünüyorum. Ortadan deprem, soldan Pekka, sağdan Barbar Kral. Büyücüleri arkalarına sallıyorum. Gayet güzel. Bu arada ordunun linkini ben yorumlar kısmına sabitlerim. Bir önceki videoda orduların linklerini koymayı unutmuşum. Ancak soran da olmadı ya. Koysam da bir yani düşünmüyorum. Zaten çok fazla isteyen yok. Hatta hiç isteyen olmadığı için. Bir önceki videoyu zaten koymayı da unuttuğum için sorun yok. Bu videoya unutmazsam koyarım. Söz vermeyeyim, unutmazsam koyarım. Geçenki videoda gibi söz verip de koymamazlık yapmayalım. Şimdi gayet güzel gidiyoruz. Bu arada rahatça üçleyeceğimizi düşünüyorum. Bayağı bir dev bomba çıktı orada. Bir tane öfke salladım. Soldan işte dal kavuk falan atıyorum. Gayet güzel. Şuradan da bir tane okçu bırakalım. Temizliğimizi yaptık zaten. Muhtemelen üçledik. Bu arada klan kalesi bir şekilde. Bu arada kulaklığımı da değiştirmem lazım. Aslında kulaklık yeni almıştım. Bir yıl falan olmuştur. Yani bir yıl olmuştur herhalde. Kulaklık yani nasıl desem, hareket ettirince böyle ses gidiyor, cızırtı falan oluyor. Hafif de cızırtı var videonun arka plan sesinde bu arada. Kulaklığı en kısa sürede değiştirmeye çalışacağım. YouTube'dan da para kazanmaya başladım ancak daha çekemiyorum. Neden? Onu da ayarlamaya çalışacağım. Şimdi bu arada biz bu arada da köy üçlemiş olduk. Kraliçenin özelliğini kullandım. Gayet güzel. Hemen temizleyelim. 21 kupamızı alıp hemen çıkmak istiyorum. Gayet güzel. 21 400 bin civarında ganimet geldi ancak ganimetler silindiği için bizim çok ihtiyacımıza dokunmayacak. Bir sonraki ordumuz da çıkmış bu arada. Hemen daha güzel kupalı bir köyle bulup geliyorum. Devam ediyoruz. Burada böyle köy binası 10 buldum. Üçleyeceğimi düşünüyorum nedense. Böyle bir üçleme hissi geldi. Ben depremleri direkt şu ortadan sallayacağım. Gayet iyi bir yer olduğunu düşünüyorum depremleri kullanmak için. Tamamdır. Saldırımıza da şuradan başlayabiliriz. Şöyle bir şey yapacağım. Soldan Barbar Kral, ortadan hemen şeyi atmayacağım. Adı nedir? Golemi, çünkü sağ tarafa kayacak savunmalar olduğu için. Şöyle hemen sağ sol temizlemeler için Barbar Kral vesaire attım. Oralar temizlensin. Şimdi duvar yıkıcıları atıp golemi de atabilirim diye düşünüyorum. Bir tık yanlış mı yaptım bilmiyorum ancak doğru yaptığımı düşünüyorum. Çünkü golem ortaya gitmezse tanklayacak çok asker olmadığı için sağa sola önceden temizledim. Gayet güzel. Şuradan valkürleri de sallayalım. Umarım dışarı çıkmazlar. Dışarı çıkacaklar gibi duruyor. Ya da çıkmadılar ya, tamamdır. Pekka'yı klan kalesinde bıraktım. Gayet güzel gidiyoruz. Klan kalesine elektro çıktı. Bize bir tık sıkıntı çıkaracak. Orayı donduracağım. Dev bomba iki tane. Tamam, oraya bir tane öfkeyi belediye alalım yeter ya. 3 yıldızı bir tık zor alacağız gibi duruyor. Hatta imkansız gibi bir şey. Elektro falan çıktı. 2 tane dev bomba üst üste çıktı. Ben buradan 2 yıldızı alacağımızı düşünmüyorum. Şöyle dal kavukları atmaya devam edelim. Gayet gayet güzel. Şuraya da bir tane attık mı tamamdır. Zaten 2 yıldızımızı aldık. Çok da zorlamaya gerek yok gibi ya. Kraliçenin özelliğini kullandım. Gayet güzel. Aslında köyde çok bir şey kalmadı diyeceğim de 2 tane cehennem kulesi duruyor abi ya. Nasıl kalmadı? Çıkışımızı verelim. Pek bir şey alamadık ancak sorun yok. Moral bozmaya hiç gerek yok. Bir sonraki ordumuzu da bastım. Bu arada arkadaşlar size bir tane duyuru yapmak istiyorum. Neredeydi benim klan? Heh. Bizim klana gelmek isteyenler bu arada varsa köy binası 11 ve üzeri alıyoruz. Bu arada köy binası 11'e yeni geçenleri de almıştım ancak max'a yakın. Hero'larınız en az 45-45 15 olursa iyi olur. Yani bu tür köy binası 11 ve üstü arkadaşları bekliyorum. Klana gelmek isterseniz 10 seviye gayet de bağış var görüyorsunuz. Kendim de bağış atıyorum. Gelmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz veya Discord'umuza gelip oradan söyleyebilirsiniz. Klana da direkt istek atabilirsiniz. Tamamdır. Ordumuzda çıkmasına az kalmış zaten. Klan kalesi isteğimizin de 10 saniyesi varmış. Ben hemen klan kalesini doldurayım. Ordumuz da çıksın. Kupalı yani kupa kasacağımız için güzel bir köyle daha devam edelim.
Devam ediyoruz. Burada hazır köy binası 9 bulmuşken 10 diyecektim bir an. 9 bulmuşken saldırayım dedim. Hemen depremleri attım ortadan. Gayet güzel. Ortadan golem, sağdan Pekka, soldan da Barbar Kralı sallayalım. Arkalarına büyücüler. Gayet güzel. Ben genelde bu seviyelerde, yani bu kupalarda bu orduyu kullanıyorum. Rahat bir şekilde üçlendiği için. Bazen üçlenmiyor da o da çok nadir oluyor. Onu da söyleyeyim. Gayet güzel. Şuraya bir tane şifa büyüsü atacağım. Çünkü bomba kulesi patlayacağı için Valkürlerimize zarar verir. Şu Barbar Kral'a bir tane zehir atalım. Ortaya bir tane öfke sallayalım. Valkürlerimiz coşsun abi. Şuradan bir tane dal kabuk. Şuradan bir tane dal kabuk. Şuradan bir tane bırakalım. Gayet gayet güzel gidiyoruz. Şuraya bırakacağım. Şuraya bırakacağım. Çıkacağım. Tamamdır. Klan kalesini kullanmadan 3 yiyeceğiz gibi duruyor. Aynen. Evet. Bir kişi de izliyormuş bu arada, ona da buradan selam olsun eğer videoyu izliyorsa. İzlemiyorsa da selam olsun tabii ki. Ben niye öyle bir şey dedim. Gayet güzel. Kraliçenin özelliği hala elimizde. 20 kupamızı cukkalamış olduk gibi duruyor ya. Yarın bu arada arkadaşlar size de buradan spoilerını vermiş olayım. Yarın nasılmış bakalım serisi gelecek. Köylerinizi inceleyeceğim yani, onu söyleyeyim. Gayet güzel. Kraliçenin özelliğini kullan. Son olarak Okçu Kulesi indi, laboratuvarda iniyor ve saldırı da burada bitiyor. Gayet güzel. 20 kupamızı cukkalamış olduk. 1878 kupaymışız. Kristale daha çok var ya. Biz muhtemelen bu videoda kristal olamayız ancak videoyu bitirdikten sonra ben kupa kasmaya devam edeceğim. Ustayı zorlayacağım yani, onu size söyleyeyim. Yatana kadar muhtemelen kupa kasarım diye düşünüyorum. 1-2 saat ara verip. Biz acaba onu düşünüyorum da muhtemelen 2-3 saldırı yaptık. Ben bu videoyu durdurduktan sonra şurada da ödüllerimiz varmış bu arada, onları toplayalım. Bütün hepsini taşa satacağım bu arada, alınamayanları zaten belediye basmadığımız için sorun olmuyor. Tamamdır, gayet güzel. 1609 taşımız olmuş bu arada. Mükemmel bir şey yani. Onları alalım. Yani satalım. Tabii ki eğitim iksiri haricindeki şeyleri satıyorum. Bunları sat. Kulaklıktan dıdıt dıdıt diye ses geliyor. Umarım o videoya gelmemiştir. Umarım gelmemiştir. Gayet güzel. Bir de burada aslında baskın madalyamız vardı. Neyse, onu bağış almak için falan kullanırız zor durumlarda. Bizim eğitim iksiri bitmiş mi? Yo, bitmemiş. Niye bunun 10 dakikası var? Demek ki 10 dakikası var. Bir tane daha eğitim iksiri kullanalım. Neden bunun bir dakikası kalmıştı? Tamamdır. Ordumuz çıksın. Güzel bir köyle devam edelim. Kontrol edeyim.
Burada max artı max bir köy binası 10 buldum. Buna hemen saldırmak istiyorum. 26 kupa veriyormuş bu arada. Şimdi yapacağımız şey şu. Ne biliyor musunuz? Şuraya ben 4 tane depremi sallıyorum. Bomba kulelerine vesaire de hasar veriyor burada. Gayet güzel. Ortadan golem, soldan Pekka, sağdan barbar kral. Büyücüler arkalarına her zamanki gibi. Burada da ileriki seviyelerde kraliçe yürüyüşlü bebek ejder saldırısı yapacağım. Onu da sizlere söyleyeyim. Bu Valkürler, klan kalesi, duvar yıkıcıları da şöyle atalım. Klan kalesinden elektro çıktı, hemen donduruyorum. Oraya bir tane şifa büyüsü, geç kalma, geç kalma, tamamdır. Bir tane öfke de salladım oraya. Gayet güzel. Öbür bomba kulesi de çok canımızı yakacak da neyse. İki yıldızımızı garantilediğimize göre sorun olacağını düşünmüyorum. Cehennem kulelerinin bir tanesi ayakta kaldı. O biçim bizim için bir tık sıkıntı olacak. Tank askerlerimizi yıkacağı için. Bir tane klan kalesinden çıkan Pekka'mız, kraliçemiz var. Sağda bir tane buz golem diyorum. Normal golemimiz var. Kraliçenin üzerini kullandık. Üçleyemeyeceğiz gibi ya. Üçleyemesek sorun değil. Şuradan 3 tane dal kavuk bırakacağım. 3 tane okçu bırakacağım. Bir ihtimal indirirler. Çok imkansız ama öylesine bıraktım zaten. Çok da bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Onun haricinde kraliçe de öldü zaten. Tamam. İki yıldızımızı aldık. Çok da uzatmaya gerek yok. 17 kupamızı da aldık. 1895 kupa olmuşuz. Tamamdır. Bu videoluk bu kadar olsun ya. 3-4 saldırı yaptık. Yeterli diye düşünüyorum. Yani bu kristale çıkana kadar bu orduyu kullanabilirsiniz. Bu arada şuradan da göstereyim. 11 Valkür, 1 Golem, 1 Pekka, 14 büyücü. Gerisi de temizlik askeri falan filan işte. Onu ben zaten bu ordunun linkini yorumlar kısmına sabitlerim. Unutmaz isem. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.